Anne!
Ne oldu, ne var Nevcan? Ne bu halin?
Abbas'ın arabasını Kızılırmak'tan çıkarmışlar.
Ne?
Bulamıyorlar Abbas'ı anne, bulamıyorlar.
Ne dedin sen? Ne çıkarmışlar? Ne olmuş benim Abbas'ıma?
Bilmiyorum. Antalya'ya gidiyorum dedi. Gitmemiş, gidememiş. Kesin başına bir şey geldi. Ben karakola gidiyorum.
Abbas. Abbas. Abbas'ım. Ay Allah'ım. Allah'ım benim çilem niye dolmuyor? Allah'ım. Allah'ım. Niye dinmiyor benim acılarım? Allah'ım niye bitmiyor bu sınav? Niye reva bu bütün bunlar? Niye reva bana bütün bunlar? Ben ne yaptım Allah'ım? Ben ne yaptım, ne yaptım?
Sen ne yaptığını gayet iyi biliyorsun Azimet Hanım.
Ne dedin sen? Ne diyorsun ya? Niyazi, ben evladımın derdiyle uğraşıyorum. Sen benden ne hesap soruyorsun?
Sen evladından yana daha çok acı çekeceksin. Sen de zamanında bir anayı evladından ayırdın. Sen bir masumun kanına girdin. Sen Serhat'ın annesinin ölüm fermanını imzaladın. Abbas Bey'le ikiniz öldürdünüz onu. Şimdi günahının bedelini ödüyorsun Azimet Hanım.
Serhat? Aslan yeğenim benim. Serhat.
Biz seni öldürmedik oğlum. Ve biz yasını tuttuk oğlum. Oğlum.
Tamam ağlama bak iyiyim ben.
Ay.
Ben hazırım.
Bitmedi. Bitemez. Bu aşk bitmedi. Sen ölmedin. Ben seni içimde hiç öldürmedim. Bu aşk bitmedi. Sen ölmedin.
Sen beni sevmiyorsun Zümrüt. Sen o toprağın altındaki adamı seviyorsun. O mezar taşının sahibini seviyorsun sen. Senin sevdiğin adam öldü. Sana o toprağın altındaki adam aşık. O toprağın altında nefes almadan yatan adam aşık. Ben baş küllerinden doğar sandım. Ama doğmadı.
Üzerine toprak örtüldü. Nefessiz kaldı. Bu aşk bizimle birlikte öldü gitti. Bu aşk Serhat Demirkan'la öldü gitti.
Bu aşk ölmedi Serhat. Sen ölmedin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.